Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç Mart Cuma günü iki bin yirmi üç. Bilmiş olduğunuz üzere son videoda belirtmiştim. Bugün akşam saat sekiz buçukta e, YouTube'da canlı yayınımız var. Canlı yayınımızda ne yapacağız? Hemen kısaca belirtelim. Yaklaşık olarak bir iki saatlik bir yayın düşünüyorum. E, bitkiler hakkında, e, ondan sonra benim hakkında merak ettiğiniz tüm soruların cevabını bulabileceğiniz bir yayın olacak. Katılmak isterseniz sizleri de YouTube kanalıma, yani Cesur Farm'a bekliyorum arkadaşlar. Orada tüm sorularımızın cevabını bulalım. Birbirimizle sohbet ve muhabbet edelim diye e, böyle bir şey düşündüm. Çünkü kışın olduğu için hani şu an için bir iş yok. O yüzden içerik çıkmıyor. Dedim orada görüşelim, orada buluşalım. E, o yüzden arkadaşlar sizi akşam YouTube'da e, saat sekiz buçuk gibi e, canlı yayına bekliyorum. Bugün de hava çok güzel. Bakın şöyle güneşli. E, şimdi birazdan Cuma'ya gideceğiz. Ondan sonra Allah izin verirse Karaman'a gidip geleceğim. Arabam orada, arabamı getireceğim. Daha sonra bu şekilde devam edeceğiz. Akşam inşallah sizleri bekliyorum. Buyurun gelin.